Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda da EKOK ile ilgili olan testimizi çözeceğiz. İlk sorumuzda aşağıda bir EKOK tablosu verilmiş ve üç ve beşi mesela en küçük ortak katının on beş olduğunu bu şekilde gösterilmiş tablo. A doğal sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi A sayısıyla o zaman beş sayısının en küçük ortak katı altmış olduğuna göre o zaman A sayısı ne olacak? Ortak katları demiş burada. on iki A sayısı mesela on iki olmalı ki on iki ile beşin en küçük ortak katı altmış gelecek. Daha sonra burada on iki ve dokuzun en küçük ortak katı. Şimdi on iki ve dokuzun ortak katlarını aldığımız zaman hemen kontrol edelim. on iki ve dokuzu şöyle düşünebilirsiniz. Bunları en az neyde eşitleyebiliriz diye de düşünebilirsiniz. Mesela bunlar kesirli sayılarda payda da olmuş olsaydı bir bölü on iki ile bir bölü dokuz paydalarını eşitlemeniz istense en küçük sayıda eşitlersiniz. Ve bunları neyde eşitlersiniz? otuz altıda ortak olarak en küçük otuz altı sayısına eşitlenirler. O yüzden de ekokları otuz altı gelir. Yani burada sağlamış olur. Ya da şöyle yapabiliriz. on iki ve dokuzun en küçük ortak katı asal çarpanlarına mesela böldük. ikiye böldük. Buradan altı geldi, dokuz geldi. Tekrar ikiye böldüm. üç geldi, dokuz geldi. üçe böldüm. Buradan bir, buradan üç. Tekrar üçe böldüm. bir geldi. Çarptığımız zaman ekokta bütün asal çarpanları burada çarpıyorduk. Hepsini çarptığımız zaman yine otuz altı sayısını elde edebilirsiniz. Ya da dediğim gibi on iki ve dokuzu en küçük neyde eşitleyebiliriz diye düşünerek de ekoklarını bulabiliriz. Dolayısıyla buradan A sayısını on iki bulduğumuz için rakamlar toplamı da bir artı ikiden üç geldi. İkinci soruda X, Y, Z ve T farklı asal sayılardır. A ile B'nin ekoku kaçtır? Şimdi biz E B O B'da ortak bölen olduğu için en küçük olanı al-, alıyorduk. Mesela iki tane x burada var, üç tane x burada varsa ortak olan en fazla ne kadar var? İkişer tane x ortak olduğu için onlar E B O B'ları oluyordu. EKOK'ta ise en küçük ortak kat dediğimiz için en büyük kuvveti alıyoruz. Yani bunların arasındaki mesela x küple x karenin en küçük ortak katı nedir? İkisini de x küpte eşitleyebiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden de EKOK'ta en büyük kuvveti alıyoruz. Yani buradan x'in üçüncü kuvvetini aldık. Daha sonra y kare var, y üzeri dört var. İkisini y üzeri dörtte eşitleyebileceğimiz için y üzeri dördü aldık. Z'lerde bir tane z, burada iki tane z var. Z karede eşitleyebiliriz ikisini de. T burada bir tane var, burada hiç yok. Dolayısıyla t üzeri sıfır diye düşünürsek en büyük olan t üzeri bir, t üzeri bir aldık. EKOK'ta en büyük kuvveti alıyorduk. E B O B'da ise en küçük kuvvetleri alıyorduk. O zaman buradan ekokumuz hangi şıkta verilmiş? X küp y üzeri dört z kare t B şıkkında veriliyor.
Üçüncü soruda A pozitif bir tam sayıdır. Buna göre toplam bir tam sayı olduğuna göre A'nın en küçük değeri nedir? Şimdi şöyle yapalım. on iki, on beş ve yirmiyi biz e, burada paydalarını eşitleyelim. Yani bunların ortak katını aslında bulalım. on iki, on beş ve yirmiyi ortak olarak en küçük mesela e, altmışta eşitleriz. O zaman burasını beş ile, burasını dört ile, burasını üç ile çarparsak topladığımız zaman beş A artı dört A artı üç A bölü altmış gelecek. Yani on iki A bölü altmış geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da A bölü beş oldu. O zaman A sayısı beşe bölmeli ki, bölünebilmeli ki sonuç bir tam sayı çıksın. O yüzden de A'nın en küçük değeri burada beş olmalı ki beş bölü beşten bir tam sayısı elde edilsin. Dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü soruda P ve Q birer pozitif tam sayıdır. Buna göre eşitliğini sağlayan P değeri nedir? Şimdi beş P ve sekiz Q birbirine eşit olabilmesi için o zaman P sayısı sekizin bir katı olacak. Q da beşin bir katı olacak ki kırk K kırk K birbirlerine eşit olabilsin. O zaman P ve Q sayılarına bakalım. Şimdi bunların ekoklarında yüz yirmi olduğunu vermiş. Yani beş K ve sekiz K'nın ekokları yüz yirmi olduğuna göre. Bunu o zaman şöyle yapacağız. beş K ve sekiz K'yı öncelikle ortak bölenleri yapalım. K'ya böldük beş geldi. K'ya böldük sekiz geldi. beşe böldüm bir. Burası sekiz. sekize böldüm bir. Bunların çarpımı bize ekokunu veriyordu. Yani buradan çarpımlarından kırk K geldi ekokları ve bunun yüz yirmi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla da buradan K'nın üç olduğunu buluyoruz. K üç ise sekiz çarpı üçten P değerimiz de yirmi dörde eşit geldi. Beşinci sorumuzda M ve N birbirinden farklı doğal sayılar. M ve N'nin ekokları yetmiş beş verilmiş. Buna göre toplam en çok kaçtır? Şimdi M ve N sayılarının en çok şöyle söyleyelim. M sayısı ve N sayısının en küçük ortak katı yetmiş beş ise ve bu toplamın en çok olmasını istiyorsam mesela M değerimiz en fazla bir tanesi, bunlardan bir tanesi en fazla yetmiş beş olabilir. yetmiş beşten büyük gelse de ortak katları yetmiş beşten büyük çıkar çünkü. Eğer aynı olmuş olsaydı ikisine de yetmiş beş diyebilirdim ve en küçük ortak katları yetmiş beş diyebilirdik. Birbirinden farklı dediği için ben bu sayıyı yetmiş beş değil de yetmiş beşin bir burada bölünebilecek bir sayı yazacağım. Yani yetmiş beşin buradaki değerimizde mesela şöyle söyleyelim, ortak katı olarak yetmiş beşi üçe böldüğümüz zaman mesela yirmi beş olabilir. yirmi beş sonuçta yirmi beş ve yetmiş beşin en küçük ortak katı yetmiş beş. on beş olabilir buradaki sayımız. Yine aynı şekilde yetmiş beşe bölünebilen bir sayı. Bunun dışında beş olabilir. yetmiş beşe bölünebilen sayılarımızı düşündüğümüzde bu şekilde yazabiliriz. Biz M ve N'nin en çok değerini aradığımız için o zaman M, N sayısını buradan en fazla yirmi beş alabilirim. yetmiş beş ikiye bölünmediği için üçe böldüm. dörde bölünmediği için beşe böldüm. Daha sonra on beşe böldüm. O yüzden de bunların aralarında alabileceğim en büyük değer burada yirmi beş olduğu için M ve N'nin toplamı en çok yüz gelir.
Altıncı soruda ortak katlarının en küçüğü seksen olan iki doğal sayının toplamı en az kaçtır demiş. Mesela M ve N sayılarını diyelim. Ekoklarının seksen olduğunu söylüyorsa bu iki sayının toplamının en az olabilmesi için şöyle söyleyeceğiz. Mesela en büyük deseydi ben bunu seksene, hatta seksen eşit olsaydılar seksene seksen alırdım. Eşit olmasaydı seksene kırk alırdım. Bu şekilde en büyük değerini bulurdum toplamın. Ama en az olacak diyorsa bu sayıların M ve N sayıların aralarında asal olacak şekilde olabildiğince en küçük toplamı elde etmeye çalışacağız. Mesela burada sekseni böldüğümüz zaman beş ve on altı sayılarını düşündüğümüz zaman on altı ve beş sayısı aralarında asal. Mesela gidip de burada dörde yirmi alamam, sekize on alamam. Aralarında asal olmadıkları için en küçük ortak katları seksen gelmez burada. Mesela burada yirmi gelir. Burada sekize on dediğimiz zaman burada kırk gelir gibi. Burada ekoklarının seksen olabilmesi için mutlaka burada bu sayıların aralarında asal olması lazım ve aralarında asal olup toplamlarında en az olması lazım. En az istediği için. O yüzden bunları beş ve on altı aldığımız zaman toplamda en az yirmi bir gelir. Yedinci soruda A pozitif bir tam sayıdır. A ve yirminin ekokları yirmi olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi şöyle söyleyelim. Ekok altmış ise altmış bölü yirmiden burada üç geldi. altmış bölü A'dan da burası da K olsun. Ekokların altmış olabilmesi için üç ve K sayılarının aralarında asal olması lazım. Bir kere onu söyleyebiliriz. Daha sonra A sayısında altmışı o zaman tam olarak bölebilmesi gerekiyor. Mesela A yerine biz ne yazabiliriz? A yerine mesela ben altmışı bölebilecek şekilde bir yazmış olsam altmış bölü birden altmış gelecek. Ama burada üç ve altmışın aralarında asal olması gerekiyordu. Olmaz. iki yazmış olsam otuz gelecek. otuz ile üç aralarında asal değil. A yerine üç yazmış olsam yirmi gelecek. yirmi ve üç aralarında asal. O zaman A yerine üç yazabilirim. altmışı bölebilen dört yazarsam eğer on beş gelecek. on beş ve üç aralarında asal değil. dördü yazamam. beş yazmış olsam on iki gelecek. altmış bölü beşten on iki gelecek. on iki ve üç yine aralarında asal değil. altı dersem on gelecek. on ve üç aralarında asal. Burada, e, buradaki değerimiz on olabilir. on ve üç aralarında asal. O yüzden, e, A yerine altı da yazabiliyorum. Daha sonra altmışı bölebilecek şekilde mesela on demiş olsam buradaki değerimiz ona böldüğümüz zaman burası altı gelecek. üç ve altı aralarında asal değil. on ikiye bölsem burası beş gelecek. üç ve beş aralarında asal. on beşe bölsem burası dört gelecek. K sayısı dört ve üç aralarında asal. otuz pardon hatta yirmi diyelim. yirmi ve burada yirmiye böldüğümüz zaman burası üç gelecek ama üç ve üç aralarında asal olmadığı için yirmiyi yazamam. otuz dersem altmış bölü otuzdan iki gelecek. iki ve üç aralarında asal. otuzu da aldık. altmış dersek altmış bölü altmıştan K sayısı bir olur. bir ve üç yine aralarında asal. O yüzden de altmış da aldık. Dolayısıyla bu değerlerimizi topladığımız zaman buradan doksan, yüz beş geldi. Buradan yirmi bir, toplamları da yüz yirmi altı oldu. sekizinci soruda A ile B aralarında asal iki doğal sayıdır. Ekokları verilmiş ve bu eşitlik toplam otuz iki olduğuna göre B kaçtır? Şimdi burasını düzenlesek buradan A çarpı B artı yüz yirmi bölü B otuz iki olacak. Hatta şöyle diyebilirim. A çarpı B artı yüz yirmi otuz iki B'ye eşit. Şimdi A ile B sayıları aralarında asal olduğuna göre bu sayıların ekokları bu sayıların aralarında asal olduğundan dolayı çarpımlarına eşittir. Yani A çarpı B sayısı bu iki sayının ekokuna eşittir. Dolayısıyla da A çarpı B'nin buradan kırk olduğunu söylüyoruz. A çarpı B kırk olduğuna göre buradaki değerimiz o zaman yüz altmış geldi ve yüz altmış sayısı otuz iki B'ye eşit. O zaman biz buradan B'nin de beş olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız da B şıkkı gelir. dokuzuncu soruda bir doğal sayı dörde, beşe ve kırk beşe bölünüyorsa bu sayı kırk beşlik sayı denir. üç basamaklı kaç tane kırk beşlik sayı yazılabilir? Şimdi dörde, beşe ve kırk beşe tam olarak bölünebiliyorsa kaç tane üç basamaklı sayı yazabilirim? O zaman şöyle diyeceğim. Bu sayı dördün, beşin ve kırk beşin ortak katı olmak zorunda. Yani ekokunu bulacağız. dördün, beşin ve kırk beşin en küçük ortak katını bulacağım. Mesela burada dörde böldüğümüzü düşünelim. bir, buradan beş geldi. dörde bölünmedi kırk beş. beşe böldüm bir, beşe bölündü dokuz. Tekrar dokuza böldüm bir. Çarptığımız zaman kırk beş çarpı dörtten burası yüz seksen. Dolayısıyla bu üç sayının en küçük ortak katı yüz seksen. Yani yüz seksenin katları o zaman üç, dörde, beşe ve kırk beşe tam olarak bölünebiliyor. yüz seksenin katlarını düşünerek üç basamaklı sayılar yüz seksen olabilir, üç yüz altmış olabilir, beş yüz kırk olabilir. Burada üç katını aldık, dört katını aldığımız zaman yedi yüz yirmi olabilir. Daha sonra beş katını aldığımız zaman da dokuz yüz olabilir. Buradaki beş tane sayı kırk beşlik sayı olarak yazılabilir diyoruz. Cevabımız da buradan D şıkkı geliyor. onuncu soruda aşağıdaki tablo dörtlere kadar ekok tablosu denir. Bu tabloda örneğin pembe renkte gösterilen karede iki ve üç sayıların ekoku olan altı sayısı vardır. Onlara kadar ekok tablosundaki en büyük sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada e, dörtten o zaman ona kadar gidecek. Burada aynı şekilde ona kadar gidecek. En büyük sayı. Şimdi mesela buradaki sayılara dikkat ederseniz dört ve üçün en büyük buradaki ekok, ekok mesela on iki gelmiş. iki ve üçün ekoku altı gelmiş. Yani içerideki bu ekok tablosunun içindeki en büyük aslında değerler dört ve üç, mesela iki tane sayının ekoku birbirlerine aralarında asal olan sayılardan gelmiş. Mesela dört ile üç aralarında asal, üç ile iki aralarında asal. En büyük bunlar hem bu sayılar aralarında asal hem de büyük değerler olduğu için en büyük değeri bur- burada elde edilmiş. O zaman biz on ve dokuza kadar aralarında asal olacak şekilde mesela buradaki tablodan veya buradaki tablodan fark etmez. dokuzu alsak mesela buradaki tablodan da en fazla sekizi alsak dokuz ve sekiz sayılarına baktığımız zaman mesela burada ekokları dokuz ve sekizin ekokları mesela yetmiş iki gelecek. Daha büyük alabilir miyim? Buradaki onlara kadar dokuz ve mesela şöyle de alabilirim, on da alabilirim aslında. Sonuçta dokuz ve on da aralarında asal. dokuz ve onun burada yine aynı şekilde ekoklarına baktığımız zaman ise doksan gelecek. O yüzden en büyüğü burada elde edilmiş oldu. on ve on dediğimiz zaman on ve onun ortak katı on geldiği için küçük sayı geliyor. En büyüğü istediği için cevabımız D şıkkı geldi.
on birinci sorumuza bakalım. otuz altı ve elli dört ile bölünebilen üç yüzden büyük en küçük tam sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi otuz altı ve elli dört ile bölünebiliyorsa o zaman en buradaki şöyle söyleyelim üç yüzden büyük ortak katını düşünsek buradaki sayımıza bu sayılara bölünebildiği için otuz altı ve elli dördün en küçük ortak katını bulalım ki bu sayılar bulduğumuz sayı bu ikisine de bölünebiliyor olması lazım. Şöyle söyleyeceğiz. Mesela burada on sekize bölsem iki gelecek. on sekize böldüm üç geldi. Tekrar ikiye böldüm bir. üçe böldüm bir geldi. O zaman on sekiz çarpı altı bunların hepsinin çarpımı ekokunu verecekti. Buradan da kırk sekiz. Buradan yüz sekiz sayısı otuz altı ve elli dördün en küçük ortak katı geldi. O zaman yüz sekizin katları da yine aynı şekilde otuz altı ve elli dörde bölünebiliyor oldu. Biz üç yüzden büyüğü aradığımız için artık yüz sekizin katlarına bakacağız. Mesela iki katını aldık iki yüz on altı, üç yüzden büyük değil. üç katını almış olsam üç yüz buradan yirmi dört gelecek. üç yüzden büyük en küçük tam sayı geldi. Bizden de bunu istediği için rakamları toplamını aldığımız zaman cevabımız D şıkkı oldu. on ikinci soruda beş x y üç basamaklı bir doğal sayı, A B C birer pozitif tam sayıdır. Buna göre x ile y'nin toplamı nedir? Şimdi dört a'dan yani bu sayı dördün bir katı, dördün katından bir fazla, beşin katından bir fazla, altının katından bir fazla. Ben bunların hepsinden bir çıkarsam beş x y eksi bir gelecek. Burası dört a, burası beş b, burası da altı c. Şimdi bu sayı dördün, beşin ve altının bir katını o zaman eşitmiş. O zaman şöyle diyeceğim. dört, beş ve altının ortak katını bulacağım. dördün, beşin ve altının ortak katı için. ikiye böldüm iki geldi, beş geldi, üç geldi. Tekrar ikiye böldüm bir, burası üç. üçe böldüm bir geldi, beşe böldüm bir geldi. Hepsini çarptığımız zaman da dört çarpı on beşten en küçük ortak katını altmış olarak bulduk. Ya da dördü, beşi ve altıyı en küçük biz payda eşitlesek neyde eşitleye-, eşitleyebiliriz diye düşünerek de yine altmış sayısını kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Sonuç olarak ekokunu burada altmış bulduk. O zaman bu sayı beş x y eksi bir sayısı altmışın bir katı olmak zorunda. altmışın bir altmış k olarak yazabilirim. Şimdi beş x y üç basamaklı bir sayıdan bir çıkarttığım zaman altmışın katı olacak. altmışın katlarına bakalım ve beş yüzlü bir sayı olacak o zaman. altmışın katlarına baktığımız zaman mesela burada e, şöyle demiş olsam sekiz desem mesela dört yüz seksen gelecek. dokuz desem mesela burada beş yüz kırk gelecek. Sonuç olarak beş yüzlü mesela burada on demiş olsam altı yüzlü gelecek. O zaman yazabileceğimiz sayı burada e, altmışın katı olarak beş yüz kırk gelebilir. Ama bu sayıdan bir çıkarttığımız zaman beş yüz kırk olabilmesi için o zaman bu sayı beş yüz kırk bir olmalı ki bir çıkarttığımız zaman beş yüz kırka eşit gelsin. O yüzden de biz beş x y sayısının beş yüz kırk bir olduğunu buluyoruz. Dolayısıyla x ile y'nin toplamından da cevabımız beş geliyor.
Evet, son sorumuza geldik. M ve N birer pozitif tam sayıdır. A B C sayısı dört M artı bir, yedi N artı üç eşitliğini sağlayan üç basamaklı en küçük A B C sayısı için M ve N toplamı nedir? Şimdi mesela on ikinci soruda da burada bir fazlalarını çıkartarak bunları dördün beşin altının katı şeklinde yazabildim. Burada da dört M artı bir, yedi N artı üç. Şimdi şöyle desek, mesela yediye üç eksik, dört için üç eksik. Ben bu eşitliğin tamamına, eşitliğin her tarafına üç eklesem A B C artı üç. Buraya üç eklediğim zaman dört M artı dört gelecek. Sonuç olarak burası dördün bir katı gelmiş olacak. M katı değil de başka bir katı da diyebiliriz. Şöyle diyelim. dört M artı dört sonuç olarak dördün bir katı. Aynı şekilde üç eklediğimiz zaman yedi N artı yedi olacağı için burası da yedinin başka bir katı. yedi mesela, buraya da T diyelim. Sonuç olarak A B C artı üç sayısı dördün ve yedinin bir katı olduğu için ben burada yine yedi ve dördün ortak katlarını alacağım. yedi ve dördün katlarını aldığımız zaman yirmi sekizde eşitleyebiliriz. Dolayısıyla sayımız yirmi sekizin bir katı olması gerekiyor. üç basamaklı olacak şekilde yirmi sekizin katlarını alacağım o zaman. yirmi sekizin mesela burada beş katını alsam buradan kırk geldi. on, on dört, yüz kırk oldu. Daha da küçültebilirim o zaman. yirmi sekizin dört katını aldığımız zaman yüz on iki sayısı gelecek. yüz on iki sayısı olabildiğince en küçük üç basamaklı sayı. A B C sayısı şimdi şöyle olmalı ki yirmi sekizin katı bu sayının yani tamamı yüz on iki olacak. A B C sayısına üç eklediğimiz zaman yüz on iki olacaksa o zaman A B C sayısı da yüz on ikiden üç çıkarttık. yüz dokuz sayısı olmalı ki yüz dokuza üç eklediğimiz zaman yüz on iki sayısı olsun ve yirmi sekizin bir katı gelsin. O yüzden de A B C sayısı yüz dokuz olmalı. Bizden M ve N'nin toplamını istemiş. Şimdi şöyle bakalım. A B C sayısını yüz dokuz dedik. Artı üçten yüz on iki geldi. Burası dört M artı birdi. Artı biz buradaki değerimize M ve N demiştik. dört M artı dört. Buradaki değerimize yedi N artı yedi gelmişti. Şimdi yüz on iki olduğuna göre buradaki sayımızın toplamı yüz on iki olduğuna göre bize direkt A B C sorsa yüz dokuz şeklinde cevabımızı verebilirdik. M ve N'yi istediği için devam ediyorum. dört M artı dört de yüz on ikiye eşit. yedi N artı yedi yüz on ikiye eşit. M'yi bulabilmek için dört M artı dördü yüz on ikiye eşitledim. Buradan dört M eşittir yüz sekiz geldi. Buradan da M sayısı yirmi yedi oldu. Aynı şekilde yedi N artı yedi sayısını yüz on ikiye eşitlediğimiz zaman yedi N sayısı buradan yüz beş geldi. Ve N sayısı da böldüğümüz zaman buradan da on beş sayısına eşit oldu. O zaman yirmi yedi ve on beşi topladığımız zaman da cevabımızı buradan kırk iki olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, böylece ekokla ilgili olan testimizi de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.